Biz e, kombi, arıza, bakım ve e, tesisat işlemlerinle alakalı hizmet veriyoruz. Bildiğiniz gibi hani e, Türkiye'de herkes kombi kullanımı, sıcak su ve petek olmak üzere e, bizim kesintiye uğramaması gereken işlemler e, statüsündeyiz. E, müşterilerimizin sıcak su problemlerinde ya da petekler ısınmıyor, ısınamıyorum gibi şikayetlerinde biz e, burada e, gerekli eğitimleri almış, demir dökümün e, yeterlilik e, belgelerine sahip olan donanımlı ve tecrübeli personellerle tüketicilerimize anında yani hizmet verip işi e, aynı gün çözümlendiriyoruz. Gerekli yedek parçalar da arkadaşların yanında oluyor. Tedarikli bir şekilde tüketicilerimizin adreslerine geçip işlemleri e, hızlı bir şekilde çözüme kavuşturuyoruz.